Arkadaşlar, bugün sizlerle dinozor modu oynuyoruz. İşte bakın, dinozor modu. Burada kova var. Dina dina şeyler var. İçiyoruz içiyoruz, bitmiyor mu? Yani bu. İşte dokunuyoruz. Şimdi burada da World'un çam ağaçları falan. Bunlar da bakın. Bunlar bitki galiba. Şu olmuyormuş. Ağaçlar oluyor gibi ama. <clears throat> Alalım Spinosaurus. Tamam. Bayağı da gerçekçiler. Oğlum bu bu Oğlum bu bunlar kırılmıyor mu? Ne çevireceğiz? Spinosaurus. Galliminos. Galliminos. Dimorphodon. Ey. Spinosaurus. Bakın Spinosaurus'a bak. Hala yine bunlar çıkıyor, ne çıkıyor? Spinosaurus'ta ne var ya? Neler çıkar galiba. Önce bir öldürelim. Komut giremedik. Onu Kekra öldü. Et düştü. Çiğ. Bir dakika, bunu pişirebiliyoruz mu? Nerede fırın? Onu yanlışlıkla. Buraya giriyor mu? Kılıçta bir şey var mı? Yok. Önce ocak alalım. Ocak da burada. Koyalım.
Lan. Kömür. Şimdi pişiriyor. Uy uy. Ne güzel kurban kurban eti yiyeceğiz. Şu anda. Kurban eti. Sadece doyuruyor. Doyuracak bir şeymiş. Kurban eti de doyuruyor oğlum. İnsan. Spinosaurus. Şu yumurtaları almayacağım. Sadece bu spawnları alacağım. Ha ben bu. Bu da bir şey. Spinosaurus. T-Rex. Oh, oh. T-Rex'e bak. Stegosaurus. Oğlum aynı kafasına takke takmış ya. Oğlum ben bunu okuyamam. Mamencisaurus. Oğlum bu nasıl bir dinozor? Wow. Wow. Stegosaurus. Stegosaurus. Lan ben bunlardan gördüm. Ben bunlardan gördüm lan. Ne güzel değil mi? Dinozor oyun, dinozor öldürme oyununda gördüm. Oğlum. Indraptor oğlum. Var ya bunlardan bunlar bunlardan Jurassic Park da yapabiliriz ha. Jurassic Park yapabiliriz işte. Jurassic Park yapalım bunu. Bakın. Siz yaparsanız şeyi ben yapamam.
Merak etmeyin, size de göstereceğim. Brachiosaurus. Lan. Brachiosaurus bunun ismi lan. Ben bunu gördüm. Tabletinde oynuyordum. Carnotaurus. Rus. Karnon. Oğlum bu Karnon bile. Para. Parasaurus. Ha, Parasaurus. Parasaurus ismi sadece. Indraptor. Okuyamam. Indominus Rex. O. Peterandon. Aa, Pe Peterador. Oğlum ben uçan dinozor lan bu. Ben bunları biliyorum, uçuyor. Oğlum bu beyazı çıkmış lan onun. Allosaurus Gen iki. Allosaurus. Allosaurus. Dilop Dilophosaurus. Dilophosaurus lan. Ben bunları başka kanallarda da görüyorum. Huu! Bu ne biçim bir şey ne? Gin, Giga, Giganotosaurus. Oy. Ben çok denemeyeceğim arkadaşlar. Direkt size göstermeye başlayacağım. Önce Google Play'e giriyoruz. Buradan Modcraft Modcraft Dinosaurus diyoruz. Sonra bunu indiriyoruz. Bakın. Godzilla olanlarda işte. Bunu ben yükledim. Siz de yükleyeceksiniz. Aç diyorsunuz. Sonra bu çıkıyor. Sizin e, şey, e, kaç e, şu kadar paranız olacak. E, şu kadar. elli e, paranız olacak. Buradan şunu alıyorsunuz. Şu. Benim indirdiğim o. Ama siz başkalarını da indirebilirsiniz. Burada Godzilla bile var arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.